Hoş bulduk.
Ağır hasarlılara hizmet veriyoruz sadece.
Ağır hasar.
Girişte kayıt kontrolünü yapıyoruz.
He.
Hasar sorgudan. Eğer ağır, ağır hasarlıysa hanedeki kişi sayılarına göre sekiz yüz liradan başlıyor, bin sekiz yüz liraya kadar uygulama.
Canım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Şeref verdiniz bize. Çok teşekkür ederim. Market Allah'ım sizden razı olsun, eksikliğinizi vermesin.
Allah devletimizden razı olsun.
Şükürler olsun.
Devletin sosyal hizmetler.
Şükürler olsun.
Sosyal Marketimiz Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığımızca açıldı. Bakanlığımıza gerçekten minnettarız. Teşekkür ediyoruz. altı Şubat depreminden etkilenen vatandaşlarımız için burada sosyal marketimiz hizmet veriyor. Sosyal marketimiz evleri yıkılan, evleri ağır hasarlı olan hemşerilerimize hizmet veriyor. Ben görüyorum ki depremzede vatandaşlarımız, hemşerilerimiz için bu çok güzel bir hizmet. İnşallah bu hizmeti sürdüreceğiz.
Her üründen bir tane alabiliyor.
Vallahi kolay gelsin. Sağ olun. Aldım arabası. Jandarma arabası.
Orada da parça başı. Her bir bile beş parça alabiliyor.
Hı.
Üst, alt, ayakkabı. Maaş malzemeleri var. Onlardan L C'den de ben yirmi bin parça ürün istedim.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sağ olun. Hadi sağ olun. Sağ olun. Tamam abi. Ona